Üniversite sınavı hazırlığındaki gençler tekrar merhaba. Yaş problemleriyle hız kesmeden devam ediyorum. Bir babanın şimdiki yaşı 5 yıl arayla doğmuş iki çocuğunun şimdiki yaşları toplamına eşittir. Büyük çocuğunun şimdiki yaşına x denirse, haydi biz de diyelim. X denirse babanın şimdiki yaşı ne olur? 5 yıl arayla doğduğuna göre büyük çocuk x ise küçük çocuk ondan 5 yaş küçüktür. X eksi 5 yaşındadır o zaman. Babanın yaşı bu ikisinin toplamına eşitse topluyoruz. 1x, 1x daha 2x. Eksi 5'i toplayacağımız herhangi bir sayı olmadığı için aynen yazıyoruz. 2x eksi 5 yaşındadır. 3 kişinin bugünkü yaşları toplamı 11'dir. Buna göre bu kişilerin x yıl sonraki yaşları toplamı nedir? 3 kişinin yaşları toplamı 11 ve yıllar sonrasını soruyorsa yaşları artacaktır. Herkes eşit miktarda yaşlanacağı için 3 kişi oldukları için her biri x'er yıl yaşlanacak demektir. 1, 2, 3x yani 11 artı 3x olacaktır yaşlarının toplamı. Şimdi Elif 21, Buket 30 yaşındadır. Elif doğduğunda Buket kaç yaşındaydı? Aralarındaki yaş farkı birinin doğduğunda diğerinin kaç yaşında olduğunu gösterir. 9 yaş büyükmüş Buket Elif'ten. O zaman Elif 0 iken Buket 9 yaşındaydı. Bir amcayla yeğeninin şimdiki yaşları sırasıyla 44 ve 19'dur. <coughs> Pardon. O zaman amca 44 yaşında. Yeğen 19 yaşında. Kaç yıl sonra amca yeğeninin iki katı yaşta olur? Kaç yıl sonra bilmiyoruz. İkisine de x istiyoruz. Bakın denklemi nasıl kurduğumuzu gösterelim. X yılı olsun istenilen. Yeğeninin iki katı olacağına göre yeğenini 2 ile çarpacağız. Buradan denklem çözüyoruz. 2 çarpı 19 38 artı 2x. Öncelikle bilinmeyene verin. Küçük bilinmeyen büyük bilinmeyen yanına gitsin eksi x. 38 de 44'ün yanına gidiyor. 6 yıl sonraymış. Ali 2000 yılında x yaşındadır. 2016'da x türünden yaşını söyleyiniz. Kaç yaş büyüyor? 2016'dan 2000'i çıkartırsanız Ali'nin 16 yıl yaşlanacağını görürsünüz. O zaman yaşına ekleyerek x türünden değerini rahatlıkla bulabiliriz. X artı 16'ymış.
Ali ve Ada'nın bugünkü yaşları sırasıyla 5 ve 12'dir. O zaman Ali 5 yaşında demek ki. Ada da 12 yaşında. Sırasıyla demek bu demek. Buna göre Ali Ada'nın şimdiki yaşına geldiğinde hadi gelsin bakalım. 5 yaşındaki Ali 12 yaşına gelmesi için 7 yıl geçmesi gerekiyor. Tabii ki Ada da ne yapmıyor? Yerinde durmuyor. O zaman o da 7 yıl yaşlanacak. 12 artı 7 Ada kaç yaşında olurmuş? 19 yaşında olurmuş. Özgür 2016 yılında D yaşındadır. Buna göre Özgür'ün doğum yılı D türünden nedir diye sormuş. Şimdi biz mesela kendimizden pay biçelim. 2022 yılında 37 yaşındayım. Nasıl bulacağım hangi tarihte doğduğumu? 2022'den 37'yi çıkartırsam doğum yılımı bulabilirim değil mi? O zaman biz ne yapacağız? 2016 yılında D yaşında olan Özgür'ün doğduğu yılı D türünden bulmak istiyorsak 2016 eksi D olduğunu söyleyebiliriz. Bir annenin 2 yıl önceki yaşı iki çocuğunun o zamanki yaşları farkının 8 katına eşittir. Bir annenin şimdiki yaşını x diyelim, zaten onu soruyor. Bu tarz problemlerde ilk önce şu siyah olan soruyu okumakta fayda var gençler. Şimdiki yaşını x diyelim. Neye x dediğimizde şöyle yazalım. Şimdi x diyoruz. 2 yıl önce dediğine göre 2 yaş gençken eksi 2 diyoruz. İki çocuğunun o zamanki yaşları farkının 8 katına eşittir. Yaş farkına y diyelim. 8 katı 8y. Annenin şimdiki yaşı x. Çocukların şimdiki yaşları farkının 7 katının 5 fazlasına eşittir. Yaş farkı hiçbir zaman değişmeyeceği için gene y olacaktır. Çünkü iki tarafta aynı miktarda yaşlanacağı, büyüyeceği için yaş farkı değişmez gençler. Yıllar geçse de aramızdaki fark kapanmıyor. Şimdiki yaşı yaşları farkının bu sefer 7 katının 5 fazlasıymış. Bakın iki türlü ikisi bulunmuş. Eksi 2 karşıya atalım. X eşittir 8y artı 2. Bir de x eşittir 7y artı 5. Bu ikisi birbirine eşit. Neden? Çünkü ikisi de x. O zaman 8y artı 2'yi 7y artı 5'e eşitleyelim. 7y küçük bilinmeyen büyük bilinmeyen yanına gitsin. Artı 2 de 5'in yanına gidiversin. 5 eksi 2 3 y 3. Bu y neydi? Yaş farkına y demiştik. Bize annenin şimdiki yaşını soruyor. 2 kesirden 2 denklemden de yapabiliriz pardon. Şu üsttekine koyalım. Annenin 2 yıl önceki yaşı x. O zamanki yaşları farkının 8 katı. Yaşları farkı kaç? 3. 3 kere 8 24. Demek ki 2 yıl önce 24 yaşında olan bir anne 2 yıl sonra gerçek yaşı nedir? 24 artı 2 yani günümüzdeki yaşı 26'dır.
Bir babanın şimdiki yaşı oğlunun şimdiki yaşının iki katının 11 fazlasına eşittir. Yazalım şöyle: baba, oğlu. Oğlan küçük olduğuna göre ikisini de aynı bilinmeyenden yapalım. Oğlan x ise babası iki katının 11 fazlası, tek bilinmeyen. Buna göre kaç yıl sonra baba ve oğlunun yaşlarının oranı 2 olur diyor. Yani oğlunun iki katı olacak şeklinde istiyor. Haydi oranlayalım bunu. 2x artı 11 yılı bilmiyoruz pardon. Kaç yıl sonra dediğimizde a kadar yıl diyelim. Baba büyüdüyse oğlu da büyüdü. O da a kadar büyüdü. Bunun 2 olmasını istiyor. Bakın şöyle gizli bir koyalım. Meşhurdur bunlar biliyorsunuz, böyle içler dışlar çarpma yapalım. Payda işlem ikisi de olur. Bir ile herhangi bir işlemi çarpmanın hiçbir faydası yoktur. Aynen yazılır. Şunu 2 ile çarpalım. 2 çarpı x, 2x, 2 çarpı a, 2a. Bakın 2x'ler aynı. Direkt yok edebilirsiniz. 11 artı a, 2a. A küçük bilinmeyen gitsin mi? Büyük 2a'nın yanına gitsin. 1a kalsın. A 11. Biz neye a demiştik? Kaç yıl sonra sorusuna. O zaman demek ki 11 yıl sonraymış. 11 yıl sonra olması gerekiyormuş. Hakkı'nın 3 yıl önceki yaşı Ferdi'nin 2 yıl sonraki yaşının 2 katıdır. Bu kişilerin bugünkü yaşları toplamı 67'dir. O zaman Hakkı'ya x dersek Ferdi'yi 67 eksi x diyebiliriz. Toplamları 67 ise birisi x yaşındaysa diğerini 67'den çıkartarak bulabileceğimize göre böyle söyleyebiliriz. Hakkı 3 yıl önce 3 yaş gençti. Ferdi 2 yıl sonra 2 yaş yaşlanır. 2 eklemek zorundasın burada. 2 yıl sonraki yaşının 2 katıdır diyor. Hakkı'nın 3 yıl sonraki, yani Ferdi'nin 2 katısı. Şunu bir 2 ile bir zahmet çarp. Şöyle yazıyoruz. X eksi 3 67 artı 2 2 çarpı 69 eksi x. Şimdi şöyle dağıtalım. 138 eksi 2x. X eksi 3. Eksi 2x şöyle x artı 2x. Eksi 3 de şöyle. Biliyorsunuz küçük bilinmeyen büyük bilinmeyen yanına gitsin. 3x eşittir 141 ise 1x kaçtır? 141 bölü 3. Buradan x'in değerini buluyoruz. 47. X kimde? Hakkı. Yani Hakkı bugün kaç yaşındaymış? 47 yaşındaymış. Tak diye çıktın karşımıza Hakkı. İki kardeş 5 yıl arayla doğmuştur. Hemen şurayı bir silelim.
Evet. 5 yıl arayla doğmuştur. O zaman büyük kardeş, küçük kardeşi x diyelim pardon. Büyük kardeş de x artı 5. 5 yaş fazla. Kardeşlerin bugünden 3 yıl sonraki yaşları oranı 3 bölü 2 olacaktır. 3 yıl sonra diyorsa ikisi de 3'er yaş büyütelim. X artı 3, x artı 8 oldular. Üstte 3, altta 2 olduğuna göre büyüğü küçüğe oranlamışlar demek ki. Çünkü 3 2'den büyüktür. O zaman üstte büyüğü x artı 8 bölü x artı 3, küçük olan aşağıya 3 bölü 2. İçler dışlar yapalım. 2'nin çaprazında x artı 8 var. 2 çarpı x artı 8. 3'ün çaprazında x artı 3 var. 3 çarpı x artı 3. 2x artı 2 kere 8 16. 3x 3 kere 3 9. Küçük bilinmeyen 2x gitsin mi? Büyük bilinmeyenin yanına hadi gitsin. 16'nın yanına da 9 giderse eksi 9. X 7, x neydi? Büyük kardeşti 7. Küçük kardeş, pardon küçük kardeşti. Büyük kardeş de 5 yaş büyüktü 12. O zaman 12 artı 7 bugün 19 yaşlarının toplamı. Evet, şimdi şu 13'ü de şuraya çözelim. 13, bir babanın şimdiki yaşı 36. İki çocuğunun şimdiki yaşları toplamı 12'dir. Buna göre kaç yıl sonra? Haydi yazalım. 36 artı x. İki çocuğun yaşları toplamının iki katı olur. 1x diğeri de x kadar büyüyeceğine göre toplamda iki çocuk 2x büyüyecektir. Bunu unutmayınız. Bir çocuk olsaydı 1x derdik de yine babada olduğu gibi iki kişiler ve ikisi de x yıl sonra x yaş büyüyecek demektir. İki çocuğunun yaşları toplamının iki katı dediği için iki çocuğunun yaşları toplamını 2 ile çarpıyorum. 2 çarpı 12 24, 2 çarpı 2x 4x. 24'ü buraya attığınız zaman 36 eksi 24 gitsin küçük bilinmeyen büyük bilinmeyenin yanına, haydi gitsin. 3x 12 ise 1x 12 bölü 3 4'tür. Biz kime x demiştik? Kaç yıl sonraya demiştik. O zaman 4 yıl sonra. Gelelim son iki sorumuza. İki kişinin yaşları oranı bugün 3 olup 5 yıl sonra 2'ye eşitlenecektir. Buna göre bu kişilerin şimdiki yaşları toplamı kaçtır? Bugünkü yaşların oranı 3 ise demek ki bir diğerinin 3 katı kadar yaşı var. Yani 3x'i 1x'e bölerseniz. 5 yıl sonra ne olacak? İkisi de 5 yaş yaşlanacak. Böyle olduğu zaman 2'ye eşitleniyormuş. Haydi 2'ye eşitleyelim. Büyüğü küçüğe bölersek 2 olur. Küçüğü büyüğü oranlasaydı 1 bölü 2 derdi. Oradan anlıyoruz. Altında gizli 1 vardır çünkü. 2'nin çaprazında ne var? X artı 5 var. Peki 1'in çaprazında ne var? 3x artı 5 var. 1 ile çarpmanın hiçbir önemi olmadığı için aynen yazıyorum. Dağıtıyorum 2x. 2 kere 5 10.
Eşittir 3x artı 5. 2x'i karşıya atıyorum. Eksi 2x. 5'i buraya atıyorum. 10 eksi 5. 5. X eşittir 5 çıktı. Biz niye x demiştik? Kişilerden küçük olana demiştik. 5. Büyük olan 5 kere 3. 15 yaşındadır o zaman. Şimdiki yaşları toplamanı istemiş. O zaman 15 artı 5. Evet, gelelim son soruya. 2016 yılındaki Sibel'in yaşı 94 yılındaki yaşının iki katıdır. 2016 ile 1994 yazdım. 1994'te x yaşındaysa 2016'da 2x yaşında demek ki. 2016 ile 1994 arasında ne kadar yıl fark var ona bakıyoruz. Yaklaşık 22 yıl fark var. 2x'ten de x'i çıkartalım. X demek ki x direkt 22'dir diyebiliriz. Bizim x dediğimiz neydi? 1994'teki yaşıydı. 1994'te 22 yaşındaysa kaç yılında doğduğunu 1994'ten 22 yıl geriye giderek bulabiliriz. 1972 doğumluymuş Sibel. Şu anda bir 2020 sorduğuna göre 1972'yi çıkartalım bakalım. 48 yaşına gelmiş. Diğer derslerde görüşmek üzere gençler. Hoşçakalın.